Herkese merhaba, iyi günler. Artık havalar biraz ısınıyor. Ee, o yüzden güneşli bir günde video yapmak istedim. Ee, biraz içimiz açılsın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Ankara Anlaşması dosyalarında hala bir gelişme yok. Hala bir sonuç gelmedi. Ee, inanın ben artık e-mail atmaktan e, yoruldum. Ee, Ukrayna krizini tabii unutmamak lazım. Ee, bu arada gerçekten ülke içindeki işlemler de çok zaman alıyor. Ee, bu son yapılan Ankara Anlaşması dosyaları çok kötü bir döneme denk düştü maalesef. İşte Brexit, Brexit olması, herkesin bir anda e, başvuru yapmış olması bazı böyle sorular getirdi insanların, vize memurlarının kafasına. Nasıl oluyor da bu kadar insan işte bir anda iş kuracağım diye başvuruyor. Şimdi bir de şuna bakmak lazım. Yani e, entrepreneur olmak veya bir iş kurmak e, herkesin harcı değil aslında. Bir işi bilmek başkadır. E, işi manage yapıp e, işin patronu olmak da ayrıca bir e, başka bir meseledir. E, tabii normal şartlarda bunlara bu kadar bakılıyor muydu? Hayır, bakılmıyordu. E, dolayısıyla bir sürü insan, yeni mezun olmuş insanlar, İngilizcesi hiç olmayan insanlar, işte İngiltere'ye turist olarak gelip de içeride başvurusunu değiştiren insanların hepsi e, başarılı bir Ankara Anlaşması dosyası e, yapmış oldu ve bu do- başarılı dosyalar da üç dört sayfalık business planlarla falandı. E, maalesef kötü bir döneme denk düşüldü. E, yapacak bir şey yok. Yani e, mecbur cevap vermek zorundalar. E, çok büyük haksızlık tabii ki. Bir insan e, sermaye ayırıp bir yere gideceğim diye, e, ben bu ülkeye gideceğim, orada iş kuracağım. E, dolayısıyla sermayeme dokunmayayım. Tamam da dokunma dokunma, e, harcama o parayı nereye kadar? Bir sene, iki sene. E, normal şartlarda bir businessman e, banka faizleri için parasını yatırmaz bu ülkede en azından. Çünkü banka faizleri çok düşük. Ee, yani paranı bankada tuttuğun e, zaman aslında para kaybediyorsun demektir. E, yatırım yapıyor olman lazım. Anyway, bütün bunları da kaldıralım e, masadan. Başka bir şey konuşacağım şimdi size. Bir sürü insanın Scale Up e, konusunda beklentisi vardı. Ben Scale Up vizesine uygun muyum? Scale Up vizesi nedir? Nasıl bir e, e, işte sponsorsuz, sponsor olmadan geleceksiniz artık falan diye. Sponsor license'a e, gerek kalmadan geleceksiniz diye size heveslendiren e, bir sürü insan video yaptı, koydu falan filan.
İşin aslı şu, ben aylar önce size söyledim. Scale up sonuçta şirketin business'e verilen bir etiket olacak. Yani yılda yüzde yirmi beşin üstünde büyüme hızı gösteren firmalara diyecekler ki maşallah çok güzel iş yaptın, sana scale up etiketi koyacağız. Sen bünyende bu gelişmeye, bu hıza ayak uydurabilecek e, eğer dışarıdan insan getirmek istiyorsan e, sana sponsor license e, almana gerek kalmadan izin vereceğiz ki yurt dışından eksik eleman ihtiyacını tamamlayasın diye. Şimdi arkadaşlar, bu Scale Up vizesi e, yani Scale Up şirketler kuaför olmayacak. Ya olabilir aslında, kuaför de olabilir. Adam diyebilir ki ben öyle büyüdüm ki işte e, bir senede dört tane şube açtım. İşte e, ne derler onun adına, on kişiyle başladım. E, yirmi beş kişiye yükseldi eleman sayım. Ve ben istediğim teknikte e, elemanı burada bulamıyorum ama yurt dışında buldum, getireceğim. Um, olabilir tabii ama genelde düşünülmüş olan şirketler daha I T üzerine, daha global çalışan, international çalışan şirketlerden bahsediyorlar, Scale Up. Ve bunun da bir listesini çıkarmışlar. Scale Up olma ihtimali veya Scale Up olarak değerlendirilen e, aşırı büyüme hızı gösteren şirketlere. Fakat bu insanlar buraya elemanını getirirken elemana e, o kontratı, o kontrat e, örneğini gönderdiği zaman zaten ona sponsor olmuş oluyor. Yani siz eleman olarak yurt dışından buraya gelecekseniz Scale Up vizesi dediğiniz olayda sizin yine de iş teklifi almış olmanız lazım. O iş teklifi de zaten sponsor demek arkadaşlar. Yani sponsorsuz gelebilirsiniz diye bir şey yok. Yani sponsor olacaktır bu şirket. Scale Up firması sponsorunuz olacaktır. Bu kimin işine yarıyor? Buraya gelenlerin değil, sizi buraya getirmek isteyen o çok büyük gelişim göstermiş firmanın işine yarayacaktır. Bu ne demek oluyor yani? Bu adama diyorlar ki sponsor lisansı almakla uğraşma.
Çünkü bu bayağı sekiz haftayı buluyor. Ondan sonra da e, C O S alıyorsunuz. E, yani e, birisini designated bir eleman için lisansınızı kullanıyorsunuz falan filan. Bayağı prosedürü fazla olan bir sistem. Diyor ki ben madem sen bu kadar büyük bir hızla büyüyorsun, seni bu tarz bürokratik engellerle e, durdurmayalım, önüne geçmeyelim. Sponsor license almadan sponsor olabilirsin. Birisini bulabilirsin. Şimdi bakın. Sponsor, e, birisi dedi ki lisan ne e, e, istiyorlar? Tabii ki minimum B bir. Tabii ki minimum B bir. Hatta daha üstü. Minimum geliriniz ne olacak biliyor musunuz? otuz üç bin pound. Şimdi otuz üç bin pound maaş verecek olan bir firma e, sizi buraya getiriyorsa, büyüme hızından dolayı böyle bir şansı varsa bunun bayağı kalifiye bir eleman olması gerekiyor. Buna öyle bakın. Yani sonuçta yine iş bulmanız lazım. Firmanın, Scale Up firmasının size iş teklif etmesi lazım. E, minimum gelirinizin otuz üç bin olması lazım. Minimum lisanınızın da B bir olması lazım. Şimdi bakın bir gerçekten bahsedeyim. Bir firma otuz üç bin pound size e, gross gelir verirken bunun bir bölümü verginize gidecek falan filan ve sizin de elinde tuttuğu, elinde halihazırda olan elemanlarından, elemanların dışında sizi yurt dışından çağırdığı için düşünün ki bu firma ne kadar büyük bir ciro yapıyor yılda. Çünkü çok büyüdüyse, beş kişiyle başladıysa işte bunun on beş kişiye yükselmesi lazım ya da yani ne bileyim yüzde yirmi beş artması lazım, yedi kişiye geçmesi lazım. İşte beş kişilik bir şirket büyük bir şirket değildir. Hızlı büyüyen scale up konumunda olan şirket demesi lazım ki ben işte üç tane daha branch açtım. İşte her branchta on kişi çalışıyorsa ya da beş kişi çalışıyorsa düşünün ki o büyüme hızıyla eleman sayısının da yükseldiğini düşünürseniz, yani bu firmanın cirosunun çok yüksek olması lazım. Bu firmanın vergi vermesi lazım. Ona uygun vergi vermesi lazım. İbra etmesi lazım gelirini. Ve ben size açık açık söyleyeyim. Türk firmalarının bir sürüsünde, yani sizin ulaşabileceğiniz e, firmalarının firmaların bir sürüsü maalesef vergi vermemek için, vergi kaçırdıkları için böyle e, ibralarda bulunmuyorlar. İbra mı deniyordu ona? Böyle e, vergi Yani vergi, e, fazla vergi ödememek için fazla para da göstermiyorlar. Şimdi bu adamlar sizi getiremez arkadaşlar. Burada bir sürü Türk firması. Artı İngilizceniz B bir dahi olsa e, B birde e, Türk firması size bu şansı veremeyeceğine göre genelde, eğri oturalım düz konuşalım, Türk firmalarının burada e, fazla gelir gösterdiği yok. Var tabii, çok başarılı, çok güzel, çok güzel Türk firmaları var. E, fakat bunların da bir kapasitesi var ve hali hazırda işleyen bir şey. Scale up vizesine baktığınız zaman firmanın yeni kurulmuş olması lazım. iki üç sene içinde muhteşem yıllık yüzde yirmi beş büyüme göstermesi lazım. Yeni kurulmuş bir Türk firması yok ki böyle bir vergi mükellefliğinin altına girsin de bir sürü insanı çalıştırsın, vergisini versin, her şey dümdüz güzel e, ispatlanacak şekilde hazırlanmış olsun. Size de minimum otuz üç bin pound para göstersin. Sizin B bir e, olarak göstereceğiniz İngilizce belki Türk firmasına çalışmaya geliyorsanız yeterli olabilir. Çünkü etrafınızdaki insanlar e, Türk Türk olacaktır. Ama böyle bir firmayı Türk komünitesinden bulamayacağınız için, yabancı bir firmaya başvuracağınız için, yabancılarla çalışmak zorunda kalacağınız için düşünün ki B bir e, seviyesindeki e, bir İngilizce ile e, burada adaptasyonunuz zor olacaktır. İnsanlarla anlaşmanız, komünikasyonunuz çok zor olacaktır. Yurt dışı deneyimi olmamış bir insanın e, paldır küldür buraya Scale Up vizesiyle gelip otuz üç bin pound maaş kazanacak bir iş üretmesi biraz zor geliyor. It's a bit far-fetched deniyor. Yani bizim arkadaşlar sizlere uygun değil ama siz ODTÜ mezunu olursunuz, işte muhteşem e, e, P H D'nizi yapmışsınızdır. Ondan sonra muhteşem İngilizceniz vardır, yurt dışında okumuşsunuzdur. Ondan sonra e, bir e, mühendislik, mimarlık, işte I T, software, e, işte yazılımcılık, e, ondan sonra gibi e, çok yüksek e, şeylerde eğer düşünürseniz, olduğunuzu düşünürseniz tabii ki yani tabii ki başvurabilirsiniz ama genel olarak söylüyorum ben. Genel görüntüde ben Scale Up vizesiyle buraya gelebilecek bir e, vatandaşımızı düşünemiyorum. Genelleştirerek konuşuyorum. E, sözüm meclisten dışarı tabii ki çok yetenekli, çok bilgili, kültürlü, muhteşem insanlar yetiştirdi üniversitelerimiz. E, onların dışındaki mesleki e, Sanat okulları, meslek okullarından e, mezun olma, e, teknisyen olarak mezun olmuş insanlara uygun bir şey olacağını zannetmiyorum. E, en basitinden İngilizceden kalacağınızdan dolayı bahsetmiyorum. Çünkü Türkiye'de İngilizce herkesin de bildiği gibi nasıl öğretiliyorsa o yeterli olmayacaktır Scale Up vizesinin. Başka vizeler geliyor. Başka vizeler geliyor. Bunlar da genel e, population, population'a bakarsak uymayacak vizeler. Hemen şöyle bir bahsedeyim. Mesela bir tanesi New High Potential Individual Route. otuz Mayıs'ta çıkacak bu şey. Bunda da e, eskiden e, NARIC deniliyordu. Şimdi artık Ecctis oldu. Ecctis e, tarafından e, tasdik edilmiş ve son beş yıl içinde mezun olunmuş bir üniversite diploması. Ve e, bu da yine çok büyük, yani high potential individual'dan bahsediyoruz. Ee, bunlar, bu meslekler biraz daha yani e, kalifiye, işte dediğim gibi Boğaziçi mezunu olması lazım. Son beş yılda almış olduğu e, diplomasıyla işte makine mühendisi, e, işte mimarlık, I don't know, e, bilgisayar mühendisliği falan filan gibi şeylerden bahsediyoruz. Ve bu da zaten e, settlement vermeyecek size. Uh, it doesn't lead to settlement. Uh, Global Business Mobility Route diye bir şey çıkartacaklar. Bu da newish bir şey. Uh, Intra-company transfer, yani firmalar arası, Türkiye'de kurulmuş olan bir firma burada da bir firması varsa iki firma arası göndermek istediği elemanlarını, eleman değişikliği falan filan e, gibi veya staj yapmaya yollayabilecek. Bunlar da yine üst düzey yöneticiler ve çok özel kalifiye elemanlar. Onun dışında Representative of an Overseas, e, Overseas Business Route var. Yurt dışında iş yapmak isteyen, anlaşma yapmış olan bir firma varsa, self-employed. Mesela şahıs şirketleri de olabilir. Bu uluslararası ticari e, e, anlaşma altında bir servis almış, bir bir e, anlaşma yapmış, bir kontrat almış insanlar olabilir. Mesela ne olabilir? Çok büyük bir e, spor merkezi kurulacak mesela. I don't know. İşte bu uzay çatı sistemleriyle e, bir firma, uzay çatı sistemi yapan bir firma ihaleye katılmış olacak. İhalede kazanmış olacak. O gelebilecek. O işi yapmak süresince elemanlarını da getirebilecek, kalacak. Bu da yine dediğim gibi uluslararası anlaşma şartları altında onaylanmış, kabul edilmiş. Yani bu yeni çıkacak vizelerin hiçbirisi arkadaşlar teknisyenlere, e, normal meslek sahiplerine uygun olmayacak.
Bir, bir tek size kalmış olan şey point base e, sistemiyle gelmeniz. Onda da minimum B bir olması lazım. Onda da yine öyle bir firma bulmanız lazım ki yine bizim Türk firmalar maalesef e, vergiyi tam ödememek için e, gelirini göstermiyor. Bir firmanın yurt dışından bir eleman alabilmesi için sponsor license'a e, ihtiyacı var. Sponsor license'ı alabilmesi için de bir sürü muhasebe ile ilgili evraklarını göstermesi lazım ve en az içeride beş altı kişi daha çalışıyor olması lazım. Yurt dışından da ben bunu getiriyorum demesi lazım. Onun dışında temporary seasonal worker'lar var. Seasonal worker, seasonal um, sezonluk işçi getirme olayları var. Bunlar da genelde biliyorsunuz kısa bir dönem H G V driver vardı. Artık kalktı. Kısa bir dönem işte e, e, domuz kesimhanelerinde çalışacak kasap aranıyordu. Bu da artık kalktı. Bu <clears throat> seasonal worker olaylarında e, duruma göre anında çıkartılan, işte eksikliğe göre anında çıkartılan şeyler var. E, seç, şey, vize başvurular olacak. E, mesela şu anda agriculture, horticulture e, gibi seçenekler var. O yüzden duyduğunuz gibi e, Türkiye'de bir sürü insan şeyden bahsediyor şu anda. Ben beni götürecekler işte e, serada çalışacağım. Ondan sonra e, veya e, neydi onun adı? Serada çalışma olayı var. Bir, bir tane daha bir şey vardı. Unuttum şimdi. Anyway. Um, tarlada çalıştırıyorlar. Serada çalıştırıyorlar. E, sera işte şeyinde. altı ay kalabiliyorsunuz. altı ay sonra ülkenize dönmeniz lazım. E, burada birisiyle tanıştım. E, ille ben bunu buraya geldim şimdi serada çalışmak üzere geldim. altı aylık vizem var. Oradan çıkıp kendime başka bir buradaki başka bir sponsor bulabilir miyim diye sordu. Öyle bir şansınız yok arkadaşlar. O vize sadece altı aylık serada çalışın diye verildi. Kısa dönemde para kazanmak için sezonluk, Türkiye'de de sezonluk iş yapan insanlar için uygun bir şey olabilir. Tabii seradan anlamanız lazım, tohumdan, tahıldan, e, tarımdan anlamanız lazım. Dolayısıyla buna da herkese açık bir şey değil. E, bu işten anlayan insanlara açık olması lazım. Onun dışında arkadaşlar birkaç tane, daha doğrusu bir kanalla e, karşılaştım.
Aa, birisi beni arıyor. Bir dakika, onu atalım hemen. Okey, ekrandan. Ee, onun dışında e, yine çok konuştum. on üç dakika olmuş. E, bunu kırpa kırpa bir şeyler çıkartacağız inşallah. Onun dışında arkadaşlar lütfen bir tane bir kanalla karşılaştım. Ee, <clears throat> bir kızla bir erkek e, konuşuyor. Şu kadar eleman aran- aranıyor. Bu kadar insan geliyor. E, işte e, Scale up'la gelmek çok basit. İşte bilmem neyle gelmek çok basit. Lütfen bu gerizekalılara inanmayınız. E, kendisi oturmuş tek bir odada film yapıyor. E, arka tarafında da kitaplığına e, böyle e, montlarını, kıyafetlerini koymuş. Sen otuz bin, elli bin maaşla eleman alınıyor İskoçya'ya bilmem nereye diyorsan önce kendine git bir iş bul. Ee, bir yatak odasında oturuyorsun, film yapıyorsun, insanlara boş umutlar veriyorsun. Çok ayıp. Çok kınıyorum yani böyle insanlara. Lütfen bunları da oturup seyredip bir de comment atmayın. Zaten cevap verecek bilgisi bile yok. Okey, isim vermeyeceğim. Ee, adamların yani on beş yirmi beş bin falan öyle çok büyük followerları var. Lütfen yani kanmayın, zibidilik yaptıkları o kadar. Verdikleri bütün bilgiler yalan, yanlış, size uygun şeyler değil. Boşuna heveslenmeyin arkadaşlar. Ee, evet, bu kadar. Görüşmek üzere, iyi günler. Bye.